Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. 9 günlük aradan sonra tekrar birlikteyiz. Merak edip soranlar oldu. İlginiz için teşekkür ederim. İyiyiz, yolumuza devam ediyoruz. Söyleyecek çok söz birikti bu arada. Özellikle Suriye etrafında önemli gelişmeler yaşanıyor. Bunları harmanlayan bir yayın yapmak istiyorum. ABD'nin Suriye'den çekilip çekilmeyeceği birkaç gündür yine gündemde. Peşinen söyleyelim. Bu mesele daha çok su kaldırır çünkü verilecek karar çok fazla faktöre bağlı. Hem sahadaki hem uluslararası alandaki denge faktörleri burada belirleyici. İsrail'de Yediot Aharonot gazetesine göre Pentagon yetkilileri İsrail'e ABD'nin Suriye'den asker çekme planını iletti. Plana göre Amerikan askerleri 2 ay içinde aşamalı olarak çekilmeye başlayacak. İlk etapta asker sayısı 2000'den 1000'e düşürülecek. Reuters'ta benzer bir haber geçti. Bunu teyit eden bir haberdi. Ajans 2 Amerikalı yetkiliye dayanarak Amerikan ordusunun önümüzdeki hafta ve aylarda Suriye'deki varlığını işte yarıya indireceğini bildirdi. Yediot Aharonot gazetesi İsrail yönetiminin çekilme planına tepkisini gündeme getirdi. Aynen şöyle aktardı bu tepkiyi. İsrail bunun Türkiye'nin Suriye'yi kontrol etme iştahını artıracağından korkuyor. Suriye'de İsrail işgali genişletmeye çalışıyor. Türkiye'nin de askeri varlığı var 2016'dan beri ve de İsrail böylesi bir bakış açısıyla Türk askeri varlığına karşı çıkıyor. İsrail çekilmeyi sınırlandırmak için Trump yönetimini ikna etmeye çalışıyor. Peki bu çekilme planını rafa kaldırmaya yetti mi ya da bunu başardı mı? Gazeteye göre şimdilik hayır. Yine de İsrail pes etmiyor ve Trump yönetimine baskı uygulamaya devam ediyor. New Arab gazetesi de sahadaki hareketliliğe dikkat çekti. Deir ez-Zor kırsalındaki Conoco gaz sahasındaki Amerikan güçlerinin çekilmesinden söz ediyor. Gazeteye göre iki konvoy halinde bir çekilme oldu. Toplam 200 araçla bölgeden ayrılan Amerikan güçleri Irak tarafına geçti. Erbil'e doğru hareket ettiği söyleniyor. Bu da tahliye planının bir parçası olarak yorumlanıyor haliyle. Fakat çekilme kararı henüz ilan edilmedi. İlan edilinceye kadar da sahada işte gelişmeler olacaktır. Bu minvalde Amerikan güçleri işte belki güç artırımına da gidebilirler. Sonradan çekilmeye hazırlık babında. Bu daha önce de olmuştu. Pentagon bu hareketlilik için çekilme demiyor.
Dediği şey, ABD ihtiyaçlara göre işte güçlerini yeniden konuşlandırıyor. Yani Irak'ta da tabii ki Amerikan güçleri var. ABD sadece Fırat'ın doğusundaki üslerde değil, Ürdün, Irak ve Suriye sınırlarının kesişme noktasındaki Tenef üstünde de asker bulunduruyor. Yani toplam işte 2000 asker buradan kaynaklanıyor. Ayrıca Irak'ta 2500 kadar asker var. Ürdün'de 3500, Türkiye'de de yaklaşık 2000 askeri olduğu söyleniyor. Tam rakamlarını bilmek zor. Şarkul Evsat'a göre de İsrail yetkililer ABD'nin çekilmesi halinde Suriye'de İsrail'in uygun önlemler almak zorunda kalacağı yönünde bir tehdit savurduğunu söylüyor, yazıyor. Uygun önlem nedir? Bundan neyi kastediyorlar? Tabii ilk akla gelen işgalin genişletilmesi. Peki bu işgal ABD'nin çekileceği Tanaf üssü ve oradan da Fırat'a kadar uzar mı? Bu ihtimali dillendirenler var. Aylardan beri konuşulan bir senaryo bu. Fakat çok büyük bir güç kullanmayı ve de Amerika'nın tam desteğini almayı gerektirir. O yüzden biraz ihtiyatlı yaklaşmak gerekebilir bu konuda. İsrail işte niye karşı çıkıyor Amerikan güçlerinin çekilmesine? Bunun üzerinde biraz durmak lazım. ABD İran'ın olmadığı, Hizbullah'ın beslenmediği, işte Türkiye'nin Amerikan çıkarlarına uyumlu bir rol üstlendiği ve İsrail'in elinin serbest bırakıldığı bir Suriye düşlüyor. Bunun için elindeki kozları kullanıyor. Sahadaki varlığı kozlardan birisi. Ayrıca yaptırımlar, HTŞ'nin kara listede olması, ayrıca sahadaki işte müttefik güç olarak SDG'nin varlığı, bütün bunlar Amerikan elindeki kaldıraç güçleri diyelim, imkanları ya da. Geçen Şubat ayında NBC News bir haber geçmişti. Buna göre Pentagon 30, 60 ya da 90 gün içinde tüm Amerikan güçlerinin Suriye'den çekilmesini öngören 3 alternatif plan üzerinde duruyordu. Ancak İsrail'in çekilme kararına karşı itirazları meseleyi biraz karmaşık hale getirdi. Bu konu İsrail Başbakanı Netanyahu'nun Beyaz Saray'da işte Trump'la görüşmesinin de gündemindeydi. Önemli gündem maddelerinden biriydi. İsrail Suriye hava sahasına mutlak surette hakim olmak istiyor. Burada hiç kimsenin onu durduracak bir pozisyonda olmasına tahammül edemeyeceğini söylüyor ve bunu tehdit olarak görüyor.
Suriye'nin güneyini asker ve silahlardan arındırmış bir tampon bölge olarak kurguluyor. Suriye'nin İsrail'i rahatsız edebilecek askeri bir kapasiteye ulaşmasına da izin vermek istemiyor. Bu çerçevede ABD çekilirse Türkiye'nin sahada daha fazla askeri stratejik pozisyon kazanacağını ve bunun da işte sıraladığım bu hedefleri zora sokacağını düşünüyor. İsrail'in değerlendirmesi bu yönde. Farklı kaynaklardan gelen bilgiler ışığında şunu söyleyebiliriz. ABD çekilme kararını duyurmadan önce Suriye'deki koşulları olgunlaştırmaya çalışıyor. Bunun pek çok noktaya taalluk ettiğini söyleyebiliriz. Peki nedir bu koşullar? En önemlisi SDG ile HTŞ arasında 10 Mart'ta imzalanmış olan entegrasyon anlaşmasını işte hayata geçirecek somut adımların atılmasını bekliyor. İkincisi, İsrail'in hedefleriyle Amerika'nın tercihleri arasındaki uyumsuzlukların giderilmesini işte istiyor ya da bunu bekliyor. Netanyahu yönetimini tatmin edecek garantilerin elde edilmesi hem Şam'dan hem de sahada diğer taraflardan elde edilmesi Amerikalılar açısından öncelikli bir mesele. Üçüncüsü, Türkiye ile Kürtler arasındaki çatışma sürecinin sonlandırılması. Bu sözünü ettiğimiz entegrasyon adımı bununla doğrudan ilintili. Türkiye'nin işte son dönemlerdeki hani gardını biraz düşürmesinin arkasındaki temel altında yatan temel neden de bu sürecin işte Amerikan arabuluculuğunda bir şekilde hafiften yol alıyor olması. Bununla ilgili birkaç şey daha söyleyeceğim. Dördüncüsü, Suriye'de Türkiye'nin üs edinme, İsrail'in de tampon bölge ve açık hava koridoru oluşturma hedeflerinden kaynaklanan çelişkinin giderilmesi. Amerikalılar iki müttefik gücün Suriye'de karşı karşıya gelmesini kendi çıkarları açısından tehlikeli buluyor. Yani Suriye'de Türkiye-İsrail ortaklığının sağlanması Trump yönetiminin de öncelikleri arasında yer alıyor. Beşincisi, Suriye'den çekilmenin düzeyini belirleyecek başka bir faktör. O da İran'la müzakerelerin seyri. Malum Trump yönetimi Tahran'la pazarlığa girdi ve de pazarlık başlarken Orta Doğu'ya askeri güç sevk etmeye de başladı. B-2 bombardıman uçakları, savaş gemileri, uçak gemisi, işte hava savunma sistemleri vesaire bölgeye gönderiliyor. Maksat İran'a gözdağı vermek ve sıkıştırmak. Baskı stratejisini bu şekilde sürdürmek. Haliyle Suriye'den asker çekme kararı da bu genel tırmandırma stratejisine biraz ters düşüyor. Fakat yani Suriye'deki 1000 asker çok böyle denklemi değiştirecek bir şey değil. Amerika'nın 100 askerinin sahada bulunması da aynı etkiyi yapacak bir şey. Bunu da vurgulayalım. Yani bir bayrak dalgalandırma meselesi, Amerikan yaptırımı bu şekilde kendini zaten gösteriyor, hissettiriyor. Şimdi Suriye'de Esad rejiminin yıkılması en önemli öncelikti. Amerika'nın İsrail ekseni açısından İran'ın kollarının kesilmesi hakeza aynı derecede önemliydi. Hizbullah'ın ikmal hatlarının kapatılması da bu çerçevede öncelikli hedefti. Bunlar gerçekleşti fakat İsrail teskin olmuyor, burada durmak istemiyor. İsrail Suriye'nin bütün askeri kapasitesini yok etti. Bununla da kalmayıp şimdi Türkiye'nin Palmira ve T4 gibi yerlerde üslenmesini kırmızı çizgi haline getirdi. Üslenemezsiniz diyor. Netanyahu yönetimi Türk üslerinin İsrail'in operasyonel özgürlüğünü tehdit edeceği konusunda hem Ankara'yı hem de Washington'ı uyarıyor. İşte çeşitli kanallarda mesajlar gidiyor. Zaten Amerikalılarla sürekli görüşüyorlar. Bütün işte düzeylerdeki ilişkilerde bunlar gündeme geliyor. Trump Suriye'de Türkiye ile İsrail'in taleplerini buluşturması gerekiyor. Buluşturmak zorunda hissediyor kendisini. İki müttefik, ikisi de Amerikan çıkarları açısından önemli. Ama İsrail basınına bakılırsa Trump'ın Türkiye ile İsrail arasındaki arabuluculuk teklifi Tel Aviv'i çok rahatlatmış gözükmüyor. Yani İsrail işi oluruna bırakmak istemiyor. İlan ettiği kırmızı çizgileri kalıcı hale getirmeye çalışıyor. Bunu da işte Amerikalılar çekilmeden yapmayı hedefliyor. Yani İsrail Amerikalılara bel bağlamadan caydırıcı bir denklem kurmayı hedefliyor kendi açısından. Bu denklem sadece Şam değil, Ankara'yı da hedef alıyor. Bu doğrudan Türkiye'ye karşı bir saldırganlık anlamına gelmese de. Geçen hafta Bakü'de yapılan bir toplantı oldu. Bu toplantıya da bu gözle bakmak gerekiyor. İsrail ile Türkiye arasındaki toplantıya. İsrailli kaynaklara göre Bakü'de taraflar işte çatışmayı önlemeye dönük bir koordinasyon mekanizmasının kurulması üzerinde durdu. Daha önce işte İsrail ile Rusya arasında oluşturulmuş olan çatışmasızlık modeline benzer bir mekanizma aranıyor. Bu teknik bir toplantıydı. İçerikten ziyade İsrail heyetini taşıyan uçağın Türk hava sahasına sokulmaması işte gündem oldu. Bu öne çıktı. İşin bu tarafı öne çıktı. Bu toplantıda İsrail özellikle Palmira'da Türk üslerinin kurulmasının kırmızı çizgi olduğunu iletmiş. Yani İsrail medyası böyle diyor.
İsrail'in uyarısının ikinci bir kısmı daha var ki o da tehdit içeriyor. Ne diyor? İsrail'i tehlikeye atacak her eylem Şara rejimini tehlikeye atacaktır. Ebu Muhammed el-Colani'yi kastediyor. Onun liderliğindeki yeni Şam yönetimini. Yani Türkiye'nin atacağı herhangi bir adımın faturasını da Şam'a keserim diyor İsrail. Bunun tercümesi bu bence. Trump, Netanyahu'ya İsrail'in taleplerinde makul olması halinde Türkiye ile her türlü sorunu çözebileceğini söylemişti Beyaz Saray'daki buluşmada. Hem İsrail'e hem de Türkiye'ye dediği şey şu: hepimiz makul olmalıyız. Yani siz makul olun, ben de aranızı bulayım diyor. Middle East Eye'a konuşan <clears throat> bir Amerikalı yetkiliye göre Bakü'deki buluşma Trump yönetiminin teşvikiyle gerçekleşti. Yani Trump'ın devreye girmesi sonrasında gerçekleşti. Amerikan Dışişleri Bakanı Rubio 3 Nisan'da Washington'da işte Hakan Fidan'la görüşmesinde de İsrail'le gerilimin düşürülmesi yönünde mesaj vermişti. Pazartesi günü telefonda bir görüşme daha oldu. İşte bu çatışmasızlık görüşmelerinin önemi yinelendi. Demek ki yeni bir görüşme daha yakında olacak. O anlama gelir. Middle East Eye'a konuşan bir Türk yetkili ise Türkiye ve İsrail'in bir süreden beri çatışmasızlık mekanizmalarına sahip olduğunu söylüyor. Amerikalıların arabuluculuk rolünü de biraz küçümsüyor. Zaten yani bu fiilen olan bir şey diyor. Söz konusu Türk yetkiliye göre Türkiye'nin Suriye'de işte geçmişte Rusya, İran ve ABD ile yıllarca koruduğu çatışmasızlık mekanizmasının bir benzerini şimdi İsrail'le kurmak çok büyük bir mesele değil. Asıl mesele ne? İsrail'in Suriye'yi istikrarsızlaştıracak şekilde hedef tahtasına koyması ve dayatmalarda bulunması. Ankara meseleye birazcık buradan bakıyor. Ama tarafların pozisyonları birbirinden hala uzak, öyle anlaşılıyor. Bir tarafta Ankara üs edinme arayışından vazgeçmiş değil. Diğer tarafta İsrail'de ayağına takılacak herhangi bir çakıl taşına tahammülünün olmadığını söylüyor. Yani burada üs meselesinin kritik bir mesele olarak kaldığını görüyoruz. Ama buradan şuraya varmak lazım belki. Amerikan çıkarları Türkiye ile İsrail'i işte hani bir arada tutmayı gerektiriyor. Bu neredeyse bir emir kipiyle olması gereken bir şey Amerikalılar açısından.
Yani kavga etmeyin, ortak hareket edin. ABD'nin yaklaşımı haliyle bir nüfus paylaşımına işaret ediyor. Yani Türkiye'yi de memnun etmesi lazım, İsrail'i de teskin etmesi lazım. Bu durumda ortaya başka bir tablo çıkıyor. Yani işte nüfus aynı zamanda kontrol alanlarının belirlenmesi anlamına gelir. İsrailli yorumcular bunu 1916'daki İngiliz ve Fransızların Orta Doğu'yu paylaşmak için imzaladığı Sykes-Picot Anlaşması'na benzetiyor. Yani paylaşım anlaşması, ama iş henüz bu noktada değil. Yani bu çok erken bir şekilde yapılmış bir çıkarım gibi duruyor. Trump övgüler dizdiği Erdoğan'ı Netanyahu ile yan yana getirebilir. Bu potansiyel var. İsrail ile Türkiye arasında orta yolu bulabilir demek istediğim. Erdoğan da İsrail'i temin edebilir. Jolani'yi de İsrail'e işte güvenceler vermeye teşvik edebilir. Zaten ediyorlar. Yani İsrail'le herhangi bir şekilde kavganın şu anda Jolani yönetiminin geleceğini yakacağını düşünen bir akıl yürütmesi söz konusu. Her şey buna göre ayarlanıyor. Fakat hedef bunun da ötesinde. Yani Amerikalılar Lübnan ve Suriye'nin önüne Abraham anlaşmalarını koymak istiyor. İsrail'in yani vurabildiği kadar vurduğu, arkasından çaresiz bıraktığı iki başkent ne yapacak? Gelecek, İsrail'i tanıyacak. Teknik olarak savaşta olan bu iki ülkeyi işte barışa zorlayacak. Trump'ın Orta Doğu özel temsilcisi Steve Witkoff 25 Şubat'ta Suriye'nin yakın gelecekte İsrail'le normalleşme trenine katılabileceğini söylemişti. Bunu ben daha önce bir programda anlatmıştım. Şimdi Jolani'ye bakıyoruz. O da işte yani bu şeye giriyor. Bu nedir? Yani açılan bu kapıdan girmeye çok niyetli. Witkoff onunla ilgili de son derece olumlu cümleler sarf etti. Onun değiştiğini, bütün insanların değişebileceğini, bütün insanlarda bu potansiyelin olabildiğini vesaire vurgulamıştı. Witkoff ve yardımcısı Morgan Ortagus işte Şam ve Tel Aviv arasındaki normalleşme hedefi için bir plan üzerinde duruyor. Yani Arap kaynakların ya da işte İsrailli kaynakların söylediği ya da işaret ettiği bir mesele bu. Terör örgütleri listesindeki HTŞ'de açılan bu kanaldan yürümek istiyor. Niye? Kamburu büyük. Erdoğan'ın Jolani'ye açtığı kucak yetmiyor. İşte Jolani'nin kara listeden çıkmak için de vermeyeceği taviz yok. Öyle anlaşılıyor. İsrail'e karşı da bu kadar yumuşak olmalarının nedeni bu. Bu konuyu Eski İngiliz diplomat Craig Murray'ın iddiasıyla işte noktalamak istiyorum. Murray'e göre Jolani 2026 yılı sonuna kadar İsrail'i resmen tanıyacağı yönünde İngiltere'ye güvence verdi. Murray iddiasını İngiliz diplomatik kaynaklara dayandırıyor. Bu bir jest. Suriye topraklarındaki işgali gündemden düşüren bir jest. Jolani işgali gündeme getirmeyecek, öyle anlaşılıyor. İsrail'e açıkça yani zeytin dalı uzatıyor peşinen. Ne için? Batı'nın desteğini garantilemek için ve yaptırımların kaldırılmasını sağlamak için, kara listelerden kurtulmak için. Dedik ya, kamburu çok büyük ve bu kambur nedeniyle hareket edemiyor. Edebilmek için de bu tür manevralara ihtiyacı var. Murray'e göre Jolani, İngiliz İstihbarat Servisi MI6 ve İngiliz özel kuvvetlerinden doğrudan destek alıyor. Jolani'yi Time dergisinin 2025'teki en etkili 100 lider listesinde de görmek hiç kimseyi şaşırtmasın ve bu listeye de soktular. Nereden nereye geldiğini artık çok anlattık ama herhalde bu iş burada bitmeyecek. Böyle yıkama, yağlama operasyonları Batı'da da devam ediyor. İsrail Savunma Bakanı Israel Katz, İsrail ordusunun Gazze ve Lübnan'ın yanı sıra Suriye'de girdiği yerlerde süresiz kalacağını söylüyor. Yani işgal önü açık, hiçbir şekilde herhangi bir sınırlama yok. Zaman sınırlaması yok. Bu durum Şam'ın yeni efendileri için de çok dert değil. Bunu dediğim gibi çok da gündeme getirmek istemiyorlar. İşlerine gelmiyor. ABD'nin çekilmek için aradığı saha koşullarından söz ediyorduk. Yani programın başında söylemiştim. Dediğim gibi Türkiye ve İsrail arasındaki ortaklığın tesis edilmesi öncelikli bir mesele. Bu daha doğrusu öncelikli mesele haline gelmiş durumda. Bunun dışında bazı konularda ilerlemeler görüyoruz. İşte bunlara da kısaca değinmek lazım. Amerikan hesapları açısından SDG'nin sisteme dahil edilmesi ve HTŞ'nin dengelenmesi önemli bir hedef. SDG ile HTŞ arasında malum 10 Mart'ta bir anlaşma imzalandı. Anlaşmanın pratiğe aktarılması işte hani önemli. Bunun için de birkaç gelişme var. Onları aktarmak istiyorum. İlki 1 Nisan'da Halep'teki Kürt mahalleleri Şeyh Maksud ve Eşrefiye'de varılan mutabakattı. Mutabakata göre Ypg Fırat'ın doğusuna çekildi. Yerelde güvenlik de asayiş güçlerine bırakıldı. Yani YPG'nin diyelim ki işte polis birimi gibi düşünelim bunu. Özerk yönetimin daha doğrusu. Asayiş'te yeni Suriye İçişleri Bakanlığı'nın bünyesinde görev alacak ama şu anda bununla ilgili henüz somut bir şey, çerçeve oluşmuş değil. Bir taraftan yerel meclislerle ilgili de ademi merkeziyetçi bir çözüm işte aranıyor ya da ümit ediliyor. Bu iki mahallenin yerel meclislerinin Halep İl Meclisi'ne bağlanması yönünde bir görüşme oldu. 15 Nisan'da gerçekleşti. Ne çıktı henüz tam bilmiyoruz ama hem kentin sorunları hem de bu entegrasyon meselesi, sivil yönetim anlamında entegrasyon meselesi de burada konuşuluyor. Bir başka adım, Türkiye'nin işte Suriye Milli Ordusu güçleriyle cephe hattına dönüştürdüğü Tişrin Barajı ile ilgili olarak gelişti. 12 Nisan'da HTŞ ile SDG arasında Tişrin Barajı'nın yönetimi ve güvenliğinin sağlanması konusunda bir mutabakat sağlandı. HTŞ'ye bağlı güçlerin barajda konuşlanması, işte sivil ekiplerin santrale intikal etmesi, yani hem işte santraldeki sorunların giderilmesi hem geliştirilmesi konusunda bu iki adım teorik olarak da baraj etrafında çatışmasızlığı temin ediyor. Yani bu çatışmasızlığın muhatabı Türkiye tabii. Bu anlaşmanın ABD'nin Türkiye'yi ikna etmesi sayesinde olduğunu söylemeye gerek yok. Sonuçta bir süreç var. Yani SDG-HTŞ anlaşması ve bu minvalde alt anlaşmalar ardından geliyor. Burada da Türkiye-Amerika arasında bir paslaşma var. Bu işin, bu sürecin arka planında Amerikalılar yer alıyor. Üçüncü adım ya da bir başka adım diyelim. Üçü geçti anlattığım adımlar. 10 Mart anlaşmasında öngörülen komitelerle ilgili burada da SDG müzakere heyetini belirledi. Heyette PYD'den Fevza Yusuf, Gelecek Partisi Başkanı Hamid El Mehbaş, Suriye Birlik Partisi Başkanı Senharip Barsum gibi isimler yer alıyor. Bu partiler PYD'nin müttefiki olan partiler, yani özerk yönetimde diyelim. Heyetler ne yapacak? Kuzeydoğu Suriye'deki sivil ve askeri kurumların yeni Suriye rejimine entegrasyonu için mekanizmalar geliştirmeye çalışacak. Bir başka adım eğitim alanında bekleniyor. Yani bu da eli kulağında bir mutabakat. HTŞ'nin Eğitim Bakanlığı ile Özerk Yönetimin Eğitim İdaresi bir çalışma yürütüyor. İşte sertifikaların tanınması var bu işin içerisinde. Sınav yönetmenliği vesaire. Yani çünkü epey zamandır yani Esad döneminde Şam'dan ayrı, bağımsız bir durum söz konusu. Eğitim alanında da müfredatlar da değiştirilmişti. Şimdi bütün bunların yeniden hani merkezle uyumlu hale getirilmesi ya da olanın işte merkez tarafından bir şekilde tanınması hedefleniyor. Yani herkes Durduğu yere göre bunu tanımlıyor. Öyle söyleyebiliriz. Halep ve Tişrin Barajı ile ilgili anlaşmalar HTŞ tarafında işte başka beklentilere de yol açıyor. Deir ez-Zor ve Rakka'daki kontrolün Şam'a işte geçmesi en önemli beklenti. Yani böyle bir iki yerdeki anlaşmayı daha büyük kentlere taşıma konusunda bir şey var, beklenti var. SDG bu iki kentten çekilmek yerine ortak yönetim önerebilir. Potansiyelden bahsediyoruz. HTŞ'nin bunu kabul edip etmeyeceği meşgul. Yani şu an meçhul, şu anda bilemiyoruz. Fakat şu aşamada HTŞ'nin güçleri yetersiz. Savunma Bakanlığı ve İçişleri Bakanlığı'na bağlı birimler henüz tam teşekkül etmiş değil. Bütün kentleri kontrol edebilecek durumda değiller. Haliyle geçici olarak SDG ile Arap bölgelerinde ortak yönetimi de kabul edebilirler. Birazcık da tabii Amerika'nın burada şeyi var. Amerika oradayken de çok fazla işte HTŞ öyle dayatmalarda bulunamıyor. Bu entegrasyon sürecinde en kritik başlık işte tahmin edebilirsiniz SDG'nin durumu. Bu da sona saklanıyor. Yeni Suriye ordusuna nasıl entegre olacak? Statüsü olacak mı, olmayacak mı? Kürtler statüsüz herhangi bir entegrasyona sıcak bakmıyorlar. Ama bu konuda işte ortaya atılan pek çok formül şu anda spekülasyondan ibaret. Henüz ortada net bir şey yok. Bunlar zaten müzakere edilecek. Yani bu komitelerin kurulması vesaire. Bunun için Türkiye HTŞ SDG arasındaki mutabakatlara zımnen destek verdi. Karşı çıkmadı. Hatta SDG ile ilgili üslubun giderek yumuşadığını söyleyebiliriz. Tabii bunun Türkiye'deki İmralı'daki görüşmeler ve bununla bağlantılı süreçlerle ilgili de ilgisi var. Birbiriyle ilişkili hepsi. SDG'nin sistem içinde eritilmesi ısrarı Ankara tarafında korunuyor. Yani tabii bunun nereye gideceğini hakikaten şu anda kestirmek kolay değil. Ama bunun işte çok farklı dengeler içerisinde yürütülen bir müzakereye bağlı olduğunu biliyoruz. Bugünlük bu kadar. İzleyen, dinleyen, yorum yazan, paylaşan, abone olan ve katkıda bulunan herkese teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.